Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bir Happy Wheels videosunda daha beraberiz. Bu videoda Happy Wheels çekeceğiz işte. Adı üstünde Happy Wheels işte. Bölüm 1 işte. Bölüm 1'e çekeceğiz. Şimdi şuradan başlayalım. Burası neresiymiş böyle? He, bowling istiyor bizden de. Topu oradan çıkartmamızı nasıl bekliyor? Oo, gelmiyor lan. Aa. Lan. Ben gebereceğim. Ben gebereceğim. Ben gebereceğim. Lan çıkamıyorum. Salla burayı ya. O ne biçim yermiş böyle. The end. Şu amcayı ben çok seviyorum. Ay, amca demişim. İşte böyle zıp zıplı. Uhuru. Oo, ölüyor lan. Hayır, gitme. Çek lan kendini. Hayır. Oh yes. Oh yeah. Oha. Orayı gördüm, durdum hemen yalnız ben. Au. Shit. Kimi kandırıyorsun oğlum sen he? Kimi kandırıyorsun oğlum? Oğlum, kimi kandırıyorsun sen ya oğlum? Bye. The test. Oh baby. Oh oh, düştüm lan. Oh baby. A bit the bit. Ben burada ölürüm lan. O kadar sabrıyım ben yani. Woohoo. Oh. Hay Allah belanı. Hay Allah belanı. Anneni satayım. Çok güzel düştük yalnız. Oh. Şöyle gidiş yapıyor ya, manyak güzel gidiyor. Allah! Son anda durduk yalnız. Güzel durduk. Şimdi de gideceğiz birazdan. Hayır ya, bu ne ya, bu ne ya? Hard'ı düşünemiyorum ben. Burada geçemiyorsam. Harpoon room. Oh shit. Woohoo. Oha. Oha. Oh, yaşıyorum. Oh, tam geberdim geberdim, tamam. Run fresh run. Oha ya. Yuh yuh yuh. Tamam, yavaş biraz yani. Yuhu. Bilerekten yaptım yalnız, takla atacaktım da. Şimdi başlayalım o zaman. Uhu. Ay, daha gidiyorum, daha gidiyorum. Hayır, git git git, takıldım ya, takıldım. Yes baby on a big bang show. Ya oha ya. Şu en sondaki bitiriyor beni arkadaş.
Ya oha oha. Daha yaşıyorum. İyi, kazandım. First run. Oo, hadi bak bitireceğim, bak bitireceğim. Ha, bitiremedim. Run run run. Run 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 run. Oha, nasıl oldu lan o? Oo, yaşıyorum. Aa, geberdim. O hala gidiyorum. Yuhu. Justin GB Justin Justin GB Justin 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 GB. Oha ya, ben kendim öldüm arkadaş. Yıktım domeni. Bad Santa 18. Gel la. Tövbe. Bunun amacı neydi şimdi? Ben anlayamadım. Öldürüyor ya. Bunun hiçbir şey değil. Kötü bir şey değil. Öldürüyor adamı ya bildiğin. Tekrar tekrar izliyoruz. Evet, bu kadar yeter. Şimdi biz aşağı atlayalım böyle. 100 tane takla attık arkadaş. Fail. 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 Burada senin zıplamalı mıplamalı bir şey olsun. Zıplamalı mıplamalı bir şey olsun. Zıplamalı mıplamalı. Adam tuvaletini kıralım adamın. Hayır, kıramadan düştüm. Ay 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 ay. Oh, kırılmadı la cam. Al sana kırıl. Al sana kırıl. Bak bak, bir yere çarpıp öleceğiz. Aha, ölmedik. Bir yere çarpıp öleceğiz bak şimdi. Aha, karpuza çarptık, ölmedik. Şimdi ölebiliriz belki. Toplar. Kaskım. Lan. Lan topa bastım. Hayır. Öleceğim. Aa, ölmedim. Karate gitti ya. Adam ölmüyor. Şimdi deşeceğim her yeri. İyi izleyin. Dehşet saçacağım. Trambolinli adamın dehşet sonu. Ah. Zaten bize Z'ye basın diyormuş. Biz basmıyormuşuz daha demin ya. Ya oğlum şuraya takılıyor ya, şöyle gıcık oluyorum. Takla at işte üstünden, ne olacak ya? Öleceksin sanki, sadece şöyle bir takla atacaksın, ne olacak ya? Allah'ım ya Rabbim.
Al işte. Al işte. Al işte. Al işte. Al işte. Hadi düşsene ya. Bari sen düş be. Şey düşse de kırılsa biz bunu nasıl kıralım şimdi? Biz şimdi bunu nasıl kıralım? Biz burayı nasıl kıralım arkadaşım ya? Z'ye basıyorsun da biz o camı nasıl kırak? Al işte. Camı kır. Tamam, şimdi Z'ye bas. Hayır. Aa, kolum koptu, kolum koptu, ayağım koptu, kolum koptu, ayağım koptu. Aa. Oha. Bir tane takla geldi. İkinci düştük. Evet, yanında da face'im açık. Oha. Oh, ayağım sıkıştı çöpe. Hayır. Hayır. Öleceğim. Akrobasi yapacağım şimdi. Zın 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 zın. Rın tın rın tın dınınını, rın tın rın tın. Çıkamıyorum, bana ne ya. Al işte, kollar da gitti şimdi, çok iyi oldu. Tamam, kafa. Geliyorum. Al işte ya. Bak şurayı unuttuk, şu camı. Bir. İki. Oo. Oh shit. Oh my god. Hayır. Bak şimdi kırılacak. Her iddiasına varım. Oo. Kırılacak yani, her yeri parçalandı yani. Daha yani ne olsun yani, daha ne hani. Ya yemişim, bana ne bu mapı ya. Dedi parkur, parkur, parkur. Help me mi? Al sana help me. Al sana help me. Al sana help me. Al sana help me. Gördün mü? Al işte, ben sıkıştım ya. Mantığa bak, mantığa. Al işte ya, ben kendimi bıraktım. Al sana help me lan. Allah sana help me. Al al al. Kalkmıyor lan, sandalye çıkmıyor. Allah, tamam, çıktı sandalye. Allah. Ay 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 ay. Aha. Yes baby. Nasıl kazandıysak artık. Oh my son, love you, love you, love you, love you, love you, love you. Dur lan, bir daha deneyeceğim. Ada, help me. Help me please. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh. Sona kadar hiç zarar gelmedi bana yalnız. Oh. Oh, öldü. Ha, oh, sana yardım ettim. Uhu, uhu, uhu. Oh, çok kötü oldu. My son love you. Yine kazandık. Çok da güzel bir şeymiş yani. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde Happy Wheels'a gelecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup likelamayı unutmayın.